Evet, biz şimdi
Ereğli Esnaf ve Sanatkarları Kredi ve Kefalet Kooperatifi'nin bin dokuz yüz altmış iki yılındaki kurucu isimlerinden Hüseyin Maç'a, kooperatife vermiş olduğu emek ve destekten dolayı teşekkür ve şükranlarını sunmak adına Kooperatif Başkanı Mustafa Oymak tarafından plaket takdim edildi.
biz de eski kurucularımızı toplayarak böyle kendilerini unutmadığımızı, buradaki bulunma nedenlerimizin onlar olduğunu kendilerine hatırlatıyoruz. Bu da bizim Hüseyin amcaya bir e, hatıramız olsun diye böyle bir plaket düşündük. Kendi buraya kadar geldi. Kendine teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Siz bu mesleği devam ettirdiğiniz için Allah sağlıklı, huzurlu olarak arkasını geleyen için.
İnşallah amcacığım.
İnşallah.
Mustafa Oymak, esnafları yakından ilgilendiren bir konuya da değindi. Esnaflardan kooperatife otuz bir Mart ve öncesi borcunu ödemeyenler için af geldiğini açıkladı.
Ereğli'nin çok değerli basını, bize bir genelge geldi esnaflarımızla alakalı. Ee, otuz bir Mart ve sonrasını düşenlere bir af geldi. Ödeyemeyenlere bu. Daha önceki borcu olup da ödeyemeyenler için. Peşin öderse faiz alınmıyor. Eğer taksit öderse on iki ayda yüzde sekiz, yirmi dört ayda yüzde on iki olmak kaydıyla on iki ve yirmi dört eşit taksite bölmek kaydıyla böyle bir af geldi. Geriye kalan faizlerin hiçbir tanesi kalmıyor, siliniyor. Sadece bundan sonra bölünecek. Kaça bölecekse on ikiye veya sekize, yirmi dörde o kadar bölünecek. Bunu halkımıza, esnaflarımıza, sizin aracılığınızla duyurmanızda çok yarar var. Size teşekkür ediyorum buraya kadar geldiniz, bizi kırmadınız. Bu tabii biz siz olmasanız biz bunu esnaflarımıza duyurma şansına sahip değiliz. Böyle sizin aracılığınızla bunu esnaflarımıza duyuralım dedik. Bir daha söylüyorum, otuz bir Mart ve sonrası olanlara faizler siliniyor. Taksit yaptırırsa sekiz ve on iki olmak faiz, faiz on iki olmak kaydıyla bir yapılandırma yapılıyor.